Evet, şu anda kayıttayım. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi P U B G ekranımdayım. Hepinize tekrardan günaydın ve selamlar. Ee, şey ben arkadaşlar Miraç arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar e, Miraç'la alakası yok bu durumun. Mesela bazenleri küsebiliyoruz, barışabiliyoruz beş saniyede. O yüzden arkadaşlar e, e, şu anda S P X'ten çıktım arkadaşlar. Klandaki ismimi de değiştireceğim yakında. Yani S P X'te çıktım, çıktım. Yakında değiştireceğim. Hepinize tekrardan selamlar ve saygılar. Görüşürüz.